Sevgili seyirciler, Ankara'dan yapmış olduğumuz yayınlarımız devam ediyor. Bu organizasyonun mimarlarından birisi şu anda Samanyolu Avrupa'da konuk Hacettepe Üniversitesi Stratejik Araştırmalar Merkezi Müdür Yardımcısı Sayın Doktor Murat Erdoğan. Hoş geldiniz efendim.
Sağ olun efendim. Teşekkür ederim.
Evet, o sempozyum devam ediyor.
Siz de hoş geldiniz.
Her iki salonda da konuşmacılar, tebliğciler tebliğlerini deklare ediyorlar. Neden böyle bir şey yapma ihtiyacını duydunuz? Öncelikle onu sormak istiyorum size.
Şimdi Türklerin Avrupa başta olmak üzere yurt dışına gidişi yaklaşık olarak 50'li yıllarda başlıyor ve yaklaşık olarak 50 yıllık bir dönemden söz ediyoruz. Bu tam tarih olarak birkaç yıl önce birkaç yıl sonrasına denk gelebilir ama yarım asırlık bir hikaye. Ve bugüne kadar bu konuda yapılmış ciddi bir akademik çalışma da olmadı. Artık yurt dışındaki insanlarımızın niteliği de değişti. Türkiye ile olan ilişkilerinin niteliği de değişti. Eskiden yurt dışındaki insanlar için, Türkiye için en kıymetli tarafları bunların Türkiye'ye döviz göndermeleriydi. Evet. Ailelerine yaptıkları yardımlar Türkiye'nin mali yapısı için son derece önemsenen bir şeydi. Yılda 2-3 milyar dolar gibi bir para geliyordu ve bu çok önemseniyordu. Artık ama Türkiye ekonomik olarak bunları çok geride bıraktı. Ve şu an bu insanlarımız hem kendilerini yetiştirmeleri hem Türkiye'nin genel politikalarında Türkiye'ye destek vermeleri bakımından çok önemli bir noktaya geldiler. Bugün burada 15 ayrı ülkeden 130'un üzerinde katılımcımız var ve bunların her birisi kendi alanında gerçekten kendilerini ispat etmiş, çok önemli işler yapmış. Göçmenliğin bütün olumsuzluklarını bir tarafa bırakarak dişleriyle tırnaklarıyla bir yerlere gelmiş insanlar. Çok ciddi tecrübeleri var, aynı zamanda çok ciddi sıkıntıları var. Bu başarı hikayeleri çok kolay gerçekleşmiyor, bunu görmek lazım. Onun için de biz bu 50 yılın içinde bir sempozyum yaparak 3 tane hedef ortaya koyduk. Bunlardan birincisi 50 yılın bir bilansını çıkaralım. Ne oluyor, ne bitiyor, bir envanter çıksın. Ne kadar insanımız nerede? Bu insanların özellikleri nelerdir? Ne kadarı orada doğmuştur? Ne kadarının Türkiye ile bağlantısı vardır, vatandaşlığı vardır vesaire. Yani bu konularda genel bir bilgi ortaya koyalım. İki, bu insanların sıkıntıları nelerdir? Göçmen olmak, hele Türkiye'den kalkıp dünyanın başka yerlerine gitmek çok aslında kendi içinde sosyal bir dram. Bu insanlar arkadaşlarını bırakıyorlar, dostlarını, ailelerini bırakıyorlar, hatta havalarını, sularını bırakıyorlar. Çalışmak üzere, para kazanmak üzere bir yerlere gidiyorlar. Bunu saygıyla karşılamak lazım. Ama bunun getirdiği çok ciddi başka sorunlar da var. Yaşadıkları toplumun bunları ne kadar kabul ettikleri, kendilerinin bu sistemin içine ne kadar uydukları. Bundan kaynaklanan bir takım sıkıntılar var. Bu sıkıntılar her geçen gün farklı sıkıntılar ekleniyor. Bazıları geride kalıyor. Ama mesela son 5-6 senedir bu sefer İslam kaynaklı endişelerden kaynaklanan, buna İslamfobi diyoruz. Ondan kaynaklanan sıkıntılar var. Bunlar bizim göçmenlerimize yansıyor. Bununla ilgili sıkıntılar konusunda 15 farklı ülkedeki göçmenlerimizin genel sıkıntılarını bir araya koymak, bununla ilgili ortak çözüm önerileri ortaya koymak. Üçüncü olarak da az önce de onu söylemiştim.
Bizim göçmenlerimiz bizim için vatanlarına çok bağlı insanlar. Bu başka hiçbir ülkenin insanlarıyla kolay kolay karşılaşılamaz. Almanya'da başka ya da Belçika'da başka ülkelerden gelen insanlar da var. Ama bizimkiler kadar ülkeleriyle bağlantılı olan, ülkelerini yakından takip eden çok az insan grubu var. Ve bu Türkiye için ciddi bir avantaja dönüşebilir. Şu anda bunun katkıları var. Hani Türkiye-Avrupa Birliği ilişkileri çerçevesinde göçmenler çok ciddi roller oynuyorlar. Bundan sonra da oynayacaklarından eminiz. Dolayısıyla acaba Türkiye'ye hangi alanlarda daha çok katkı sağlanabilir? Türkiye neler yapabilir? Ne gibi alanlarda sıkıntılar var? Bunları ortaya koymaya çalışıyoruz. Böylece üç önemli amaç üzerinden hareket ediyoruz.
Murat Bey, ne gibi sonuçlara ulaştınız? Biz şunu merak ediyoruz özellikle. Bizler Avrupa'da yaşadığımız için sorunları belki olayın içerisinde olduğumuz için tam fark edemiyoruz, göremiyoruz. Türkiye'den Avrupa'yı bir akademisyen olarak nasıl görüyorsunuz? Avrupa'da orada yaşayan Türklerin, yurt dışındaki yaşayan Türklerin durumunu nasıl görüyorsunuz?
Şimdi akademik literatürde şey lafı vardır, meşhurdur. Bazen ağaçlardan ormanı görememek vardır. Bir de ormanlardan tek tek ağaçları görememek gibi bir durum vardır. Onun için siz orada yaşarken bazı şeyleri siz görüyorsunuz, bazı şeyleri biz görmüyoruz. Tersi de burada gerçekleşiyor. Dolayısıyla bu çerçevede bizim oradaki insanlar, yani buradaki sempozyumda genel olarak ortaya çıkan en önemli şey benim açımdan çok ciddi bir entelektüel kapasitenin olduğu ortaya çıktı. Siyasi ve entelektüel kapasite çok yüksek. Bakın biz sempozyuma online kayıt imkanımız vardı. 400'ün üzerinde başvuru oldu. Bunların %90'ı yurt dışındandı bu başvuruların. Ve 200'den fazla kişi ciddi akademik sunumlar yapmak istediler. Bu dünyanın her tarafından geldi bu duyurular, özellikle Avrupa merkezli olarak. Bu çok ciddi bir entelektüel kapasiteyi gösteriyor ve bu entelektüel kapasite bu şekilde birbirini tanımış oldu. Şimdi biz buraya 130 kişiyi çağırabildik. Daha fazlasına imkanlarımız el vermedi. Ama bu platform devam edecek ve bu platform sayesinde insanların gönüllü bir biçimde birbirleriyle yardımlaşmasını, birbirlerinden haberdar olmasını sağlamaya çalışacağız. Bence başlangıç itibariyle sempozyum bu başarıyı sağladı. Ha, bundan sonra ne olur? Biz mesela bu çalışmaları kitap olarak yayınlayacağız 3 dilde. Bugüne kadar entegrasyon, uyum konusunda hep yabancıları dinledik. İlk kez Türkiye'den Türklerle ilgili olarak uyum sorunlarını ciddi bir biçimde bu işlerde hakikaten yetkin olan, bu işleri bilen kişilerin ifade etmesini sağladık. Şimdi biz bunları İngilizce, Türkçe ve Almanca kitaplar olarak yayınlayacağız. Dünyanın bütün kütüphanelerine göndereceğiz. Dolayısıyla bundan sonra akademik çalışmalarda da yapılacak politikalarda Türkler ve göçmenler denildiğinde insanlar buradaki insanların o görüşlerine ulaşabilecekler. Bu da sanıyorum sempozyumun en büyük katkılarından birisi olacak.
Bundan sonraki sempozyumlarda yine sizin isminizi duyacağız zaman.
İnşallah memnuniyetle, yani ben bundan son derece zevk alıyorum. Ben kendim normalde Avrupa Birliği uzmanıyım. Avrupa Birliği Türkiye ilişkileri üzerine çalışıyorum ama göçmenler bunun çok önemli bir parçası. O vesileyle bu konuya çok ilgiliyim. Benim şimdiki hedefim bundan sonra her sene bu toplantıyı başka bir ülkede yapmak şeklinde. Eğer onu başarabilirsek hem bu konuda bu aynı zamanda Türkiye'nin biraz da meydan okuması bütün dünyaya. Yani bu insana sahip çıktığının bir işareti. Çünkü yurt dışında olanlar da biliyorsunuz çok kırgınlar. Bizim devletimiz bize sahip çıkmıyor derler, bizimle hiç ilgilenmiyor derler. Mesela bugün de söylüyorlar 50 yıl oldu ilk defa böyle bir şey oluyor, neden oluyor diye.
Son derece haklılar. Çok ciddi sıkıntıları var. Bazen yaşadıkları ülkelerden çok daha fazla sıkıntıyı kendi ülkeleriyle yaşıyorlar. Yani ben akademisyen olarak bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Ben kendim de 10 sene falan yurt dışında yaşadım. O dönemde yaşadıklarımdan bunu rahatlıkla görebildim. Onun için biz burada çıkan sonuçları sadece yurt dışına mesaj olarak iletmek istemiyoruz. Bu aynı zamanda yurt içine iletilecek mesajlar. Bu konuda da gayet iyi bir algı olacağını ve ilgi olacağını da tahmin ediyoruz açıkçası.
Önemli adımlar atıldı bu sempozyumda.
İnşallah. İnşallah.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok yoruldunuz sizler de.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkür ederim ama yani güzel sonuçlar çıksın. Herkes kazansın. O zaman hiçbir sıkıntı yok. Memnuniyetle birkaç gün yorulalım. Dert değil. Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, Hacettepe Üniversitesi Stratejik Araştırmalar Merkezi Müdür Yardımcısı Doktor Murat Erdoğan konuğumuzdu. Ankara'dan sizlere 2 gün boyunca önemli konularda yayınlar yaptık. Çok önemli konuklarımız kendi tebliğlerini Samanyolu Avrupa ekranlarından da anlatmaya çalıştılar. Yurt dışındaki Türkler 50. yılında Göç ve Uyum Sempozyumu'ndan sizlere aktaracaklarımız şimdilik bu kadar.